Mal olarak
Kıbrıs çıkartmasında kardeşim şehit oldu. Kocatepe gemisinde. O duyguları bugünlere taşıdılar, bize yaşattılar. Çok çok teşekkür ederiz. Milli Savunma Bakanı, komutanlar, belediye başkanı, kaymakamlık, hepsine sonsuz saygılarımı sunarım. Bize bu onuru yaşattıkları için, bugünlere geldiğimiz için çok çok teşekkür ederim onlara. kırk yedi yıl sonra tekrar bizi onura ettiler. İşte onu anıyoruz, dualarımızla hayır hasenetler yapıyoruz gıyabında. Ama mezar olmadığı için gıyabında ölüm yıldönümü işte Temmuz'un yirmi birinden sonra ona hayır hasenetlerimizi yapıyoruz. Ölüm yıl dönümlerinde ki mübarek günlerde her zaman anıyoruz şehitlerimizi ve şehit kardeşimi. Kardeşim e, çok merhametliydi, beraber beraber e, oynardık, beraber. O biraz korkardı. Oyun oynarken ben onun önüne geçerdim. Çok güzel kardeşliğimiz geçti on dokuz yaşına kadar. Çok birbirimize bağlıydık. Çok severdik kardeşimi. O da beni abla olarak severdi. Bahriye alayında görüşüne geldim. Ee, ismini çağırttırdım Hasan Bayraktar diye. O böyle yukarıdan aş- yukarı doğru koştu. Beni aldı böyle üç kere döndürdü. Ondan sonra, ondan sonra görüşemedik zaten. Gittik Kocatepe gemisine, bir daha görüşemedik.
Çok güzel bir şey. yetmiş dörtten bu yana yani şimdi bayağı bir zaman geçti. kırk sekiz sene geçti yani. Heh. Yani temennim yani buna, buna da şükür gene. Ben daha o zaman çocuktum, on yaşındaydım rahmetli olduğumda abim.
Devletimize zarar ziyan vermesin. Allah razı olsun. Valimizden de, komutanlarımızdan da, büyüklerden.
Güzel bir abiydi. Küçük yaştan beri fırınlarda çalıştı, önlü gönünde. Böyle ne bileyim simit satar, ekmek yapar. Çok çalışkan bir adamdı yani. Abiydi bize. Bize çok güzel bir abilik yaptı. Biz okula giderdik. Bizi gönül alırlardı yani. Çok güzel bir duygu ve şey düşüncelerim. Ama mezarlığı görmediğimiz için, şimdi gördüğümüz için çok çok teşekkür ederim. Bütün hakkı geçen insanlara çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şeydi. Bu anı yaşattılar bize. Ne mutlu bize. Ben Kıbrıs'ta aradım bu şehidin mezarını, bulamadım. Bulamadım, varmış ama. Ama ben bulamadım. Hep şehitlikleri gezdim, bulamadım ismini. O da bir boş mezar olduğu için bulamadım. Bu anı bize yaşattıkları için Milli Savunma Bakanlığı'na, Kaymakamlığa, Antakya Valiliğine çok çok teşekkür ederim.
Oturun.